Ne oldu? Bir engelli kızla başbakan arasında bir diyalog yaşandı. Diyaloğun içeriğinde ne vardı? Engelli e, kızımız başbakandan ne talep etti, başbakan ne cevap verdi? Şimdi ona bir bakalım.
Ve Anadolu'nun bağrından çıkıp gelen Cengiz, Mapa, Limak, Kolin ve Kalyon şirketleri diye kurulan birçok ilke ve rekora imza atacaktır.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın üçüncü Havalimanı temel atma törenindeki bu görüntüsü herkesi meraklandırdı. Her fırsatta kimsesizlerin kimsesi olduğunu vurgulayan Erdoğan, yanına kadar gittiği engelli bir genç kızla uzun uzun sohbet etti.
Sadece rekorlar kırmakla kalmayıp yaratacağı ticari hacimle ve Anadolu'nun bağrından çıkıp gelen Cengiz, Mapa, Limak, Kolin ve Kalyon şirketleri kurulan
O genç kızın adı Deniz Gökçe Bülbül. Erdoğan'dan küçük bir istekte bulunmak için tören alanına gitmişti.
Bu arabayı da bana kendisi vermişti. Uzun süre oldu vereli. Ee, teşekkür ettim. Ee, fakat bu artık benim ihtiyacımı karşılamadığı için kendisinden ayağa kaldıran akülü araba istedim.
Deniz Gökçe Bülbül'ün hali hazırda kullandığı tekerlekli sandalye de Erdoğan'ın hediyesiydi. Ancak beş yıl önce alınan sandalye artık ihtiyacına tam olarak cevap veremiyordu.
Hallettik. Kendi sağlık e, müdürüne söyledi. E, en kısa zamanda burada varsa burada, yurt dışında varsa yurt dışından buraya getirilecek.
birçok ve rekora imza atacak.
Genç kız Erdoğan'ın kendisine gösterdiği ilgiden dolayı son derece mutluydu.
Gerçekten e, kendi öz evladı gibi sıcakkanlı davrandı. Kendi öz evladına davranır gibi muhteşem bir şekilde beni kucakladı.
Elde ilave olarak Türkiye'nin ve dünyanın saygın şirketlerinin katıldığı ve televizyonlardan canlı olarak yayınlanan bir ihale neticesinde
Başbakan Erdoğan genç kızın istediği tekerlekli sandalyenin özelliklerini ve iletişim bilgilerini hemen orada ilgili bir isme teslim etti. O sırada yaşanan diyaloğu da Deniz Gökçe Bülbül anlattı.
Bak dedi, e, kızımızla ilgilen dedi. İlgilenmezlerse dedi, ben dedi kulaklarını çekeceğim dedi. Hatta dedi al dedi, bu da kartı dedi. İlgilenmezlerse ara dedi.
Türkiye'nin ve
Evet, işte o gelişmeyi de paylaştık sizlerle. Şimdi biz de